Arkadaşlar merhaba. Şimdi bir hafta oldu ya da olacak gibi işte. Şu dönem bir vize haftası falan da. Vizeler de ya şu ana kadar iyi geçti de tek sıkıntı cuma gününde. Cuma günü çünkü iki tane aynı gün bile sıkıntı. İkisi de sıkıntı. Neyse o hallolduktan sonra bir tık bitiyor. Şimdi normal dün çekecektim çünkü dün kod yazdım. Ee, o son videodaki o proxy açma şeyini falan çözdüm. Bayağı ekrana falan yazıyorum. Harika oldu. Resim sorunu da çözdüm. Anlatacağım nasıl olduğunu şimdilik göstereyim. Çalışırken göstereyim. Şimdi taraftan da ah benim emektar bilgisayarım nasıl kasıyor arkadaşlar. Şimdi <clears throat> ay sesim gitmiş ya. Ha, tamam şimdi proxy açalım. Onunla şey demeyeyim. Abi sen proxy açmıyorsun bizi yiyorsun falan filan. Şu proxy testi alalım. Bakın çekmiyor. Neden? Çünkü proxy'ye göndermeye çalışıyor. Şu an uygulama kapalı. Hadi be kardeşim. Bu build'i alırsan. Heh. Normalde dün çekecek, atacaktım. Üşendim. Dedim bugün yapayım. Ondan sonra e, bugün işte son bugün de aslında bir tık üşendim. Yani dedim ondan yarın mı yapsam? Ya ondan sonra baktım böyle gitmeyecek. Dedim ben bugün <laughs> çekeyim şey olsun. Bir yerde koparsa kopar yani. Bir de hani şey de var. Kopsun istemiyorum işte. Böyle güzelle gidiyor. Dediğim gibi yani şu sadece atıyorum. Çünkü bazı videolarda şey oluyordu. Ya sadece video çıksın diye kod yazdım oluyordu. Bu da proje için iyi bir şey. Yani beni teşvik eden bir şey oluyordu. Şimdi ben bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu geçen videoda da bahsettim. Bazen şimdi bu kod yazmada sıkıntı değil de böyle bir proje üzerinde çalışıyorsanız onda sıkıntı oluyor. Yazarken hele ilk başlarda <clears throat> yazdığınız şeyin çok temiz olduğunu, aa ben mükemmelim, aa harikayım şekliyle yazıyorsunuz. Daha sonra gün içinde diyorsunuz ki, gün içinde değil böyle, günler geçiyor, haftalar, böyle aylar, yıllar da değil. Böyle günler geçiyor ve şey oluyorsunuz, haftalar geçiyor. Lan niye ben böyle bir şey yapmışım? Şimdi bu hani hep bahsettiğim resim problemi vardı ya. Şimdi onun şeyini dün çözebildim. Ya o da şöyleydi. Benim Veli diye bir Veli var arkadaşım. Onunla konuşuyorduk. Ya Veli dedim işte ona ekran görüntüsü falan attım. Dedim ki ya dedim bu image iki tane sorun var bir de H T T P S ona sonra bakacağım. Diğeri bu resim mevzusu. Ya bana dedi ki abi dedi o hani byte'larda falan bir sıkıntı olabilir dedi. Benim kafama tak diye şey, şey geldi yani. Şimdi abi Dünyanın en saçma işini yapıyordum. En saçma işini derken şöyle, şimdi network fonksiyonuna giriyorum. Abi bu network fonksiyonunda ya bana gelen cevap şurada zaten byte oluyor abi. Ben bir de bunu string'e çeviriyorum. Daha sonra string'e çevirip dikten sonra tekrar byte'e çevirip öyle işte ben proxy'de öyle çalışıyor ya. Ben request alacağım. Göndereceğim. Gelen şeyi e, browser'a atacağım. Ben anlamsız bir şey yapıyordum. <clears throat> Şimdi ne oluyor? O byte array'i string'e çevirirken bu sefer arada bazı byte'lar kaçıyor. Bozuluyor, ediliyor. Ki ben bir de bunu iki kere yapıyorum falan böyle anlamsız. Ya iyice bir saçmalıyor şey yapıyor. Ya ondan sonra diye dedim ki hani ulan ben bunu string'e niye çeviriyorum? Direkt dümdüz byte array yapıyorum. Yani byte array alıp göndereyim. Ondan sonra tak diye oldu. Şimdi ha bir de ben size şeyde gösteremedim bir dakika. O request'lerin arayüzünü falan da. Çok şimdi benim yakın çevrem şeyi biliyor. Ya ben U I tasarımında hani U I şeyinde iki gözü olan bir adam falan değilim. Ben beceremem, anlamam. Genelde yaptığım uygulamalarda hep şey derler. Abi hani ya istesem bu kadar kötü U I yapamazsın. Benim bir tane Java'da sosyal medya uygulamam vardı. O bir U I kasıyorum tamam şimdi. İlk mobil uygulama yapıyoruz, yapıyorum. Bir de hani mobil uygulamalar benim şahsi görüşüm. Yani çok cahilce bir yorum, yorum olabilir. Ama bir işte Android developer olacaksınız ya da frontend'de ya da ne bileyim işte iOS'tur, mobildir, hani o alanlarla ilgileniyorsanız sizin yapacağınız şey zaten U I. Hani size bir veri geldi. Yani U I yapacaksın. Gelen veri U I'ye işleyeceksin. Bir tık hani çok cahilce olacak ama temelinde bu. Ya benim gözümde böyle. Şimdi proxy açtım. Ama açtım. Açmış olmalıyım. Abi res ya şunu ben gördüm ve dedim ki tamam abi. Heh, ne anlatıyordum ha? Ya benim U I'ler kötü deniyor genelde. Ama bilmiyorum ya. Ya şu çok tatlı oldurmuyor mu? Ya bu bunun için ekstra çalıştım. Hani abi bak şuradaki get'in hani maviliğine. Ya Google'a şey yazdım. Get request dedim. Tamam mı? İkon bulmak istiyordum hani. Baktım adam get'leri böyle yapmış. Ne bileyim mesela register'a girelim. İşte bir tane şey gönderelim. Random bir şey. Bakın postlar falan yeşil. Allah'ım çok tatlı. Ya bilmiyorum ben. Bakın ha gittim mesela dedim bu kalın olsun dedim. Ondan sonra şey falan. Ya bilmiyorum çok tatlı oldu. Şimdi benim arkadaşlar gene gelecek. Yoruma yazacak. Mustafa abi bok gibi U I'm var diye. Ben gene Neyse. Şimdi aslında evet proxy olmuş oldu. E, H T T P paketleri de olmuş oldu. Şimdi üzerine çalışmam gereken şu var. Birincisi ben bu H T T P, abi H T T P S'e ya ben proxy yaptıysam H T T P S'de çok zorlanacağımı düşünmüyorum. Şimdi ya Google'a ben yazsam H T, how to read işte H T T P S request in Java falan yazsam bana bir şey der. ChatGPT yani H T T P paketleri nasıl okurum desem bir şey der abi. Ya onu bir şekilde yapabileceğimi düşünüyorum. Çünkü ya, abi H T T P, herkes H T T P S kullanıyor. Ha, yazılımcılar yapıyorsa ben de yaparım. Benim de işte motivasyon şey, kendi motive etme şeklim. Ama mesela, ha, mesela şundan da var. Abi mesela atıyorum buradaki U R L çok uzun. Ben dedim ki bu işte kırktan fazlaysa üç nokta falan hani. Niye? Çünkü buraya kaplamasın. Ben bunları falan düşündüm ya. Bence çok tatlı oldu. Güzel oldu. Heh. Şimdi H T T P hep konudan konuya da atlıyorum. Şimdi H T T P S paketleri demişken ya onu ben bir şekilde çözeceğimi düşünüyorum. O yüzden kafamda şu var. Hani H T T P paketleri tam bitsin. H T T P tamam hani böyle bakınca abi çalışıyor işte onlar bunlar oluyor. Ya tam değil ama. Yani şöyle tam değil. Şimdi arkadaşlar birincisi normal mesela atıyorum şu get'lerin ben şeylerini yapmıyorum. Bu parametrelerini parsellemiyorum. Direkt aslında U R L alıp U R L üzerinden işlem yapıyor. Aslında tek o parametreler gene gitmiş oluyor ama bir tık kandırma gibi. Niye? Ya şöyle hani parsellemesem de evet çalışıyor. Proxy'de çalışıyor. Ama ben yarın bu request oynayacağım. Ki oynayacağım hani ben bunu manipüle edeceğim, etmek isteyeceğim, şey yapmak isteyeceğim. Ben bunun şu soru işaretini atıyorum. Son kısmı request olduğunu bilmem lazım. Mesela get request'lerin parsellemesi eksik. Bu bir, bu var. İkinci sorun. Ee, JSON. Ya mesela atıyorum benim şu an tüm kodum sistemim şunun üzerine. Tamamen her şey body'den normal bir şekilde transfer olacak. Temelinde bir parselleme var. Ama şimdi günümüzde çoğu şey ki bundan yanlış hatırlamıyorsam bu işte web uygulama şeysinde de var. Abi JSON paketi de gönderip isteyebilir. Şimdi bunun parsellemesi de yapılması gerekiyor. Onu yapmadım. Hani onu yapmam gerekiyor ikinci olarak. Üç de sabah akşam <laughs> düşündüm nasıl yapacağım bir türlü şey yapamam. Abi X M L parselleyeceğim ben. Hani bir şekilde JSON'ı yaparım gibime geliyor. Çünkü şu yüzden ben bu proxy için bir tane şey izlemiştim. Video izledim. Adam en başına zaten Başka bir şey için kendi bir tane oluşturduğu JSON dosyasını okumak için bir JSON parseri yazıyordu. Hani ona bakarak kendi zaten onu biraz yorumlayıp kendi request modelime göre şekillendirirsem JSON'ı ben bir şekilde okurum. Şimdi sıkıntı X M L'de. Bir de X M L yapısı gereği bir tık sıkıntı. Böyle etiketli metik etiketler falan iç içe. Ha diğerinde normal işte süs şey süslü paranteze bak bakma. Ya ne bileyim zaten JSON'ın paketi vardır, kütüphanesi vardır. Hoş X M L'in de kütüphanesi vardır. Bir tık X M L beni korkutuyor. Onu yapmam lazım. Hani bu üçü olacak. Bir de artı olarak da şu, şu da var. Ya ben şu an proxy sadece get ve post request'leri atıyor. Şimdi yarın bir gün put request'i olan bir şey olur. Mesela gidin A P I'lerin dokümantasyonunu okuyun. REST A P I'lerin falan. Hani şey yazar böyle. Abi işte put, delete falan gibi. Hani metotlar falan yazar. Ben de şu an onların hiçbiri yok. Ha, arayüz kısmında onları yaptım. İşte mesela dedim ki put da turuncu olsun. Delete de kırmızı olsun falan. Onlar tamam ama bunu gönderim kısmında bir sıkıntı var. Ya onun için biraz şeye bakmam gerekiyor. Bunu kullandığım kütüphanede bir put request, e, delete falan bunlar nasıl atılıyor? Bunlara da iyice bir bakmak etmek gerekiyor. Onun dışında şimdi yapmak istedim. Ha bunlar temel anlamında halletmem gereken şeyler. Hani önceliğim bunları şey yapmak. Daha H T T P S en son. O da şu yüzden ya H T T P zaten ben okuyup şey halledebilirsem ya H T T P S ne olacak? Onun şifreli paketin ben sadece şifresini nasıl çözmem gerektiğini bilmem lazım. Bir o olacak. Onun dışında ha şu kafamı karıştırıyor. Ya bu şimdi byte array'le diyor ama tamam sözümü geri alacağım. Ya byte array'lere çevirdim ya. Acaba dedim şunlar falan çok mu fazla ama sonra bunların dosya olduğunu hatırlıyorum. Şunlar işte şu resimleri çekmeye çalışan istekler olduğunu hatırlıyorum. Resim oldukları için linkleri çok fazla olabilir. Onun dışında yapmak istediğim şeyler. Abi şuraya normalde ben bunu scanner'la yapacaktım. Dedim ki burada request'ler olsun. Ben bu request'leri scanner'a göndereyim. Aslında bu çok saçma bir şey. Onu fark ettim. Ya bu zaten fusing işlemi olacak. Hani temel fusing olacak. O tamam bu olsun dedim. Fakat fakat şöyle bir şey. Ya mesela atıyorum buraya num store işte şu request düştü ya da şu request'ten örnek vereyim. Ya mesela atıyorum şu request. Abi diyecek ki şurada etiketler olacak, tamam mı? Diyecek ki işte etiket X S S etiketi mi var? O zaman demek şu. Bu request'te bir X S S zafiyeti olabilir. Ne dedim? L F I mi var? İşte burada L F I olabilir. Neden L F I olduğunu düşünüyor? Atıyorum. Burada işte bakın parametre alıyormuş. File parametresi. O bir tane direkt dosya alıyor. Abi file demek ki direkt bir dosya çekiyor. Direkt bir parametreden dosya alıyor. Demek ki burada potansiyel yani çok şu an Ya hani temel bir şeyden, hani bu öyle var diye değil. Bilmiyorum var mı yok mu. Hani ben bu şeyi çözmedim Naus'tur ya da write-up'ına falan da bakmadım. Şu an öyle aklıma geldi diye. Anlatabiliyorum. Adam buna bakacak. Diyecek adam diyorum <laughs> uygulama. Bakacak burada işte L F I olacak. Ya da bakacak işte request'in işte bir tane parametresini U R L alıyor. E diyecek ki burada Open Redirect olabilir. Ya da bir tane host'unda bir şey oluyordur. Ya da başka parametresinde bir değer alıyordur. Response'u bunu direkt basıyordur. Tamam, direkt basmıştır. Uygulama diyecek ki bak işte kardeşim ben bunu X S S koyuyorum. Tamam, X S S etiketi koyuyorum. Diyecek ki sen bu request'in işte sağ tıklayacak. Sağ daha koymadım onları. İşte ben sağ tıklayıp details dediğim zaman request'e bakarken orada işte etiketler de olacak. Yine hem burada hem orada. O e, evet elimle anlatıyorum sanki işte biraz video edit falan bilsem ben şov yaparım da. Paint açmaya üşeniyorum. Paint açıp bir de bilgisayar yanar büyük ihtimal. Şimdi parmakla çizeyim. <laughs> Mouse'la çizeyim. Şimdi ya şöyle bir ekran açılacak, tamam mı? Ya önce şurada işte etiketler olacak işte. Kırmızı X S S yazacak. İşte şunda gelecek mor S S R F. Sarı L F I bilmem ne bilmem ne etiketler. Ha illa mesela bu sadece X S S yazmayacak. Bunun hem X S S yazacak hem Open Redirect falan. Onlar yazacak atıyorum. Tamam işte. Olabilecek zafiyetlerin şeyleri bunlar. Ben daha sonra sağ tıklayıp detail dediğimde ekran açılacak. Şöyle bunun gibi böyle büyük bir ekran açılacak. Sol tarafta request, sağ tarafta response olacak. Ve sonra diyecek ki işte etiketim kırmızı. Kırmızı X S S mi? X S S request X S S zafiyetin olduğunu düşündüğü yer highlight kırmızı olacak orası. Response'da da orası kırmızı olacak. Ve şunu anlayacak kullanıcı. İşte siberci bilmem neci artık. Bug bounty'ci. Diyecek ki aa tamam buralarda bana uygulama X S olabileceğini söylüyor. Ya bakacak neden böyle düşünüyor. Hani ona bakacak, ona göre düşünecek. Ya da atıyorum yarın ha baktı tamam olabilir mi? Harbiden olabilir dedi. Tamam baktı işte burada S S R F olabilir dedi. E gelecek abi sağ tıklayacak diyecek ki ben bunu işte Intruder'a atıyorum. Ben buraya Intruder da yapacağım. Repeater da yapacağım. Intruder'a atayım. Ben buna payload'u çekeyim. Ondan sonra tak denesem sonuçlara bakayım. Hani burada kolaylaştırmayı anladınız mı? Şimdi ya şu var hani benim zaten temelinde uygulamaya hani bu uygulamaya bu projeye başlama sebebim buydu. Hani benim şöyle bir iddiam yok. Ben bir tane yapacağım. Twitter'da, Instagram'da gelecek S Q L injection patlatacak login'de falan yap değil arkadaşlar, ben bunu yapamam.
Benim bir tane iddiam var, o da şu. İddia, evet iddiam var. <laughs> Şimdi bu bug bounty raporlarını oku. Özel Open Redirect'lerde kafayı yedim ya. Ya Twitter'da adam Open Redirect buluyor bin beş yüz dolar, tamam. Adam bilmem ne bir yerde bir şey oluyormuş, tamam. Bir tane subdomain'in dizinin bir şey var. Open Redirect atacak. Adam oraya JavaScript kodu enjekte ediyor. Herhangi bir işte if kontrolü falan yok. Tak X S S. Diyor ki işte reflected Open Redirect X S S artı Open Redirect. Şimdi bu ya bu Twitter'a yazan yazılımcı bilmiyor mu orada? Yani X S S'in ne olduğunu bilmiyor mu? Biliyor. Open Redirect'i bilmiyor mu? Biliyor. Ama şimdi bu çok gözden kaçabilir bir şey. Bir de oraya kim bilir kaç bin tane kişi baktı. Kaç bin tane şeye baktı. Hani gözden kaçırılabilecek şeyleri bulmaya yarayacak bu araç. Yani diyecek ki baba bak burada hani arka tarafta bir tane request gitti. Şimdi mesela atıyorum bir proxy'miz olmasa şu ben bu böyle bir request olduğunu bilmem. Bunu bilirim ha, bunu elimle attım. Hadi bunu register, register gittim oradan ben kendim yaptım. Login'i kendim yaptım. Giriş sayfasına atıyorum. Ama bu arka tarafta dönen bir şey. Belki orada bir A P I olacak. Arka tarafta atıyor ve ben bunun farkında değilim. Ya da atıyorum hani ben bunu görsem de yani şimdi hani diyeceksiniz ki abi Burp Suite o bu. İyi tamam da. E şimdi ben Burp Suite'in Pro özelliğini bilmiyorum. Hani şimdi yoruma gelecek bir kişi. Kardeşim Burp Suite Pro'sunda zaten senin bu dediğini yapıyorlar. E kardeşim Burp Suite Pro bin, bin küsür dolar yani. Hani ben hayatımda Burp Suite Pro açmamış adamım. Bilmemem normal. Hani community özelliğinde tamam intercept'le bakarsın dinlersin. Abi ama şimdi C T F'lerde tamam belli. Ya bu sayfa tamam iki tane endpoint'i var. Gir bakayım Twitter'a bir giriyorsun. Intercept durmadan bir şey geliyor. Durmadan bir şey geliyor. Şimdi senin bunları ve bunların hepsi işe yarar şeyler de değil. Hani işte reklamlarla ilgili bir şeyler geliyor. Bu Firefox tarayıcı bir şeyler atıyor. O başka bir şey atıyor. Yani senin bunları durmadan hani bakman, şey yapman söz konusu değil. Tamam şeyi falan ben de biliyorum. Ya abi ana sayfada dashboard'da düşüyor o şeyler. Sen onları filtreleyebiliyorsun şey yapıyor. Ama ya bu ne kadar şey ki? Hani ya anlatabiliyor muyum? Sen oraya hani belki sen de o sırada ya sonuçta orada sadece U R L görsen tamam details'e baksan belki bir şey yorum atacaksın ama sadece U R L'den bilmiyorum. Yani şimdi çok uzmanlar vardır. Adam şuna bakar der. Yani hiçbir şey yapmadan kardeşimin da P H P kod exec işte kod, kod çalıştırabiliyorum diyecek. Tamam, adam sonra baktı. Arka P H P onu bile bilmiyor. Tamam öyle adamlar da var ama ya dediğim gibi ben hani Temelinde o gözden kaçırılan şeyi yakalamak. Şimdi bununla ilgili de şöyle bir sıkıntı var. Benim bunları nasıl şey yapacağım? Hani dediğim gibi mesela çok basit bir örnek işte L F I bakacak parametre var mı? Özellikle bu parametre hani belki şunu yaparım. Derim ki işte file'sa şuysa buysa şuysa hani bu L F I olabilir. Hele yanında işte bir tane dosya varsa ve nokta bilmem neyle bitiyorsa kardeşim bunu sen L F I'ya bir de diyeceğim. Abi burada da işte aslında şey bilmek çok gerekiyor. Çok iyi regex yapmak. Ya sonuçta o dosyanın da herhangi bir şey olabilir. Bunu ben söyleyeceğim. Diyeceğim ki bak kardeşim dosyada da herhangi bir şey olabilir. Uzantısı herhangi bir şey olabilir. Tekrar T X T olabilir. Mesela burada JPEG, başka resim dosyası P N G, M P dört, M P üç, hani bir sürü şey olabilir. Şimdi benim tek tek evet ben olasılıkları yazarım ama çok doğru da olması. Şimdi burada da işte regex falan giriyor. Benim iyi bir regex öğrenmem gerekiyor. Bununla ilgili. Uf, vallahi yoruldum. Onun dışında onu yapacağım. Hani işte o burada etiketler falan olsun. Onun dışında burada da ben şey yapacağım ya, bir intercept. O lazım ya. E tamam bu güzel, evet buraya düşüyor olan get limit hani şimdi bir tık da şey de düşünemiyorum. Nasıl desem. Ee, objektif de şu an yorumda yapamıyorum. Ya, çünkü kendim yaptım ya mesela şurada mavi yeşil falan bana çok güzel geliyor. Niye? Ben bunu ekstra çalıştım. O yüzden güzel geliyor. Ama bir intercept lazım ya. O Burp'teki o intercept lazım. Bir gelecek bir ben bir bakacağım onu şey yapacağım. Ya mesela onlar da falan of. Adam string'den değiştirecek. Benim o string'den değiştireni H T T P benim request modelinde falan yorumlayacağım edeceğim. Olur ya bilmiyorum. Belki o kadar zor da olmaz. Halledilir. Yani inşallah bir şekilde. Başka bir şey daha diyecektim de. Hatta daha onu diyecektim, unuttum video başında. Sonra daha demin konuşurken tekrar aklıma geldi. Şimdi tekrar unuttum. Öyle de bir adamımdır. Onu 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 hala özellikler yapıyorum. Tamam görüyorum yaptığımı görüyorum. Bu beni motive ediyor, şey yapıyor ama üf, hala yapılacak çok bin ton iş var ya. Allah. Bakalım ya. Bilmiyorum, birkaç arkadaşım şey dedi. Abi sen bunu git parayla şey yap. Ya ben ne bileyim hani atıyorum abi ben şu aracı yaptım diyelim tamam. Gel M D I S E C yayını açtı iki kurcaladı. Ondan sonra dedi ki GitHub'tan geldi yıldız mıldız attı bir tweet attı falan yani. Abi ben, ben çok mutlu olurum ya. Vallahi. Ya ne, ne bileyim abi hani parayla satsa kim alır? Yanlış bir bakış açısı ama Bilmiyorum. Ya ben dedim ki öylesine aslında öylesine hani bir tık öylesine yapıyorum. Ya bir de bilmiyorum. Bu hani çok şey olacak. Çok büyük konuşmak istemiyorum ama ben bunu harbiden kafamdaki istediğimi yaparsam ya ben her yerde bir yani staja, işe rahat girebileceğimi düşünüyorum. Çünkü elimde harbiden büyük bir şey var ya. Hani tamam benim GitHub'ımda otuz tane repo var ama yarısı bitmemiş proje, yarısı başka bir şey. Daha küçük çaplı. Hani siberle ilgili bir tane şey var. İki tane şey var daha doğrusu. Bir tane miydi ya? Bir tane port scanner koydum mu koydum mu hatırlamıyorum. Hani ya port scanner bir de intruder tarzı bir şey var. O da arayüzlü falan. Tabii çevremdekiler falan şey demişti. O aa çok iyi falan, bir readme yaz falan. Bilmiyorum hani bana küçük bir şey gibi geldi. Hani çok önemsiz geldi. Zaten onu yaptım, daha sonra buna kalkıştım. Bakalım bu harbiden güzel oluyor ya. Bir tık kendime öveyim ama <laughs> harbiden Allah. Yavaş yavaş ya olacak olacak. Halledeceğiz bir şekilde. Onun dışında <sighs> işte sınav haftası. Yoğun biraz. Sınav haftasından dolayı çok bir şey de yapamıyorum. Yapasım da gelmiyor. Yani öyle geçiyor. on yirmi dakika olmuş. Ben videoyu bitireyim çünkü bunun bir de upload'u cartı curtu var. Onun dışında anlatacağım başka bir şey yok arkadaşlar. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.